Challenge oynayacağız. Birbirimizin mesela atıyorum 3, 2, 1 en sevdiğimiz tatlı diyeceğiz. Aynı anda söyleyeceğiz. Aynıysa aynıysa aynıdır.
<laughs>
Bu kadar basit. Aynıysa aynıdır.
Tamam.
Bu arada en başta ben Fenerbahçeliyim. Evet. Dalga geçmeyin. Ben sizinle dalga geçmiyorum.
Ben Beşiktaşlıyım.
Neyse. Şimdi en başta En sevdiğimiz rengi yapacağız.
Başlayalım.
Tamam mı? En sevdiğimiz renk.
Tamam.
3, 2, 1, pembe.
Kırmızı.
Benimki pembe.
Kırmızı.
Şimdi ise en nefret ettiğimiz rengi yapacağız.
Dur. Tamam.
3,
3, 2, 1.
Yeşil.
Mavi.
Yeşil.
Mavi.
Nasıl mavi? Ben bebek mavisine bayılırım.
Koyu mavi.
Lacivert o. <laughs>
Sayılmaz.
En sevdiğimiz tatlı. Dur düşünüyorum. Benimki neydi? Unuttum ben kendimkini. Neydi benimki? Hadi hatırladım, tamam.
3, 1.
2, 1.
Kadife tatlısı.
Donut. Donut.
Şimdi en sevmediğimiz tatlıyı yapalım.
Tamam. 3,
2, 1. Kazan dibi.
Kazandibi. <laughs> Buydu. Kazandibi. En sevdiğimiz çiçek, tamam mı?
Hı hı.
3, 2, 1.
2, 1. Papatya.
Oha, bu duydu. Neden bu kadar şaşırmadığımızı sorarsanız biz bunu dün gece yapmıştık çünkü. O yüzden şaşırmıyoruz. En sevmediğimiz çiçeği yapacağız, tamam. Dur düşünüyorum, benimki neydi? Ha tamam. 3, 2, Lale.
1. Menekşe.
Lale. Bu da menekşe. Peki şimdi en sevdiğimiz hayvan.
Tamam.
3,
2, 1.
Kedi.
Aslan.
Kedi.
Burcum aslan.
Aslan, aslanı seviyorsun. Hem Burcun aslan hem de Beşiktaşlısın. Çok acayip bir gerçek. Bu bir gerçek. Ve ilk neyse. En sevmediğimiz hayvan. 3,
Bir dakika. Tamam.
3, Örümcek.
2, 1. Timsah.
Örümcek.
Timsah.
Örümcekten nefret ederim.
Timsah.
Ragatha ile benim çok özel, yani özel değil de çok ortak yanım var. Kıvırcık saç. Elbise seviyorum. Onun da elbisesi var. Bu arada
Bir detayını da ben söyleyeyim. Eskiden ablamın yamalı elbisesi var.
Model öyleydi. Regata'nın var. Elbiselere bayılırım. Yani onun yüzünden de makyaj yaptığını anlarsanız, yüzüme bakarsanız görürsünüz zaten ayrıntılı.
Böyle bir yakından
Biraz silindi ama yanında belli oluyor biraz.
Birazcık. Yani yakından görseniz belli oluyor.
Sonra Kurdele takıyor. Kurdele takmaya bayılırım. Ben de saçıma toka takı.
Asla.
Çok bayılırım. Sonra benim kanalım ismi Jax YouTuber.
Tamam,
Jax'i seviyorum ve o da Allah'ın cezası da aynı şekilde sevmekte. Bu belli bayağı olmakta. Devam ediyorum. Şimdi en Ne kaldı ya?
Şey yapmıştık. En sevmediğimiz takımı yapmıştık.
En sevdiğimiz takım da en sevmediğimiz takım yapmıştık.
Tamam. 3,
3. En sevdiğimiz yapalım başta.
En sevdiğim, tamam. 3, 2, 1, Beşiktaş.
3, 2, 1. Fenerbahçe. Fenerbahçe.
Şimdi arkadaşlar en sevmediğimiz 3, 2, 1, Galatasaray.
En sevmediğimiz 3, 2, 1. Galatasaray. Tabii ki de Galatasaray.
Kendini çok övünüyor.
Aslında severim. Fenerbahçe'den sonra sevdiğim takımdır kendisi. Ama maalesef çok övündüğü için bayağı abartıyorlar ve dalga geçiyorlar diğer takımlarla.
Çok abartıya girdiği için.
Özellikle de Fenerbahçe'yle.
Hadi diğer takımlarla dalga geçmese, abartmasa, kendini üstün çıkartmaya şey yapmasa tabii ki de güzel olur.
Saygı duyarız. Şimdi başka bir şey oynayalım.
Tamam.
Ne?
Onun için başka videoya geçelim.
Hayır ya, devam edelim.
<laughs>
Çok kısa olacak o zaman.
Tamam. Ne oynayalım? Arkadaşlar bir dahaki videomuzda ne oynayacağımıza yorumlara yazın.
Sonrakinde pembe mezarlığı söyleyelim bence.
Tamam.
Şu an kapı kapanma sesi oldu bu arada. Kapatıyorum.